Yani yeni sistem evet kendi başına etki edecek dış politikanın belirlenmesine. Hatırlayacağınız üzere Avrupa Birliği Bakanlığı kaldırılıyor. Dışişleri Bakanlığı'nın altında tek bir bakanlık haline getiriliyor. Bunun kurumsal bir etkisini göre, görebiliriz ama ben Türk dış politikasının zaten on beş Temmuz'dan bu yana yeni bir kulvara girdiği iddiasını sürekli dile getiriyorum. E, o da şu demek, on beş Temmuz'dan bu zamana Türkiye e, öncelikle kendi ulusal sınırlarına yakın bölgelerdeki güvenlik tehditlerini ortadan kaldırmaya öncelik veren bir dış politika perspektifine geçti. Bu dış politikayı uygulamada da sadece batılı müttefikleriyle değil, onun dışındaki tüm alternatiflerle konuşabilen, işbirliği üretebilen bir dış politika vizyonuyla hareket ediyor. Bunun birkaç örneğini gördük. Mesela bunların en öncelikli örneği Fırat Kalkanı operasyonuydu. on beş Temmuz'un hemen arkasından bir buçuk ay kadar, bir ay kadar, bir buçuk ay bile olmadan kısa bir süre içerisinde Türkiye özellikle Rusya ve İran'la Suriye sahasında bir anlaşma üreterek DAEŞ'e ve P K K'ya, P Y D'ye karşı bir operasyon gerçekleştirdi. Ondan sonrasında zaten yakın zamanda tekrar karşılaştırdığım, karşılaştığımız Afrin'e yönelik operasyon, doğrudan P K K P Y D'yi hedef alan bir operasyon. Bakın bu iki operasyon ve bunun devamında Kuzey Irak'ta da devam eden operasyonları hepsini bir bütün halinde ele aldığınızda Türkiye'nin son iki yıldır o Reina saldırısını hatırlarsanız o Reina saldırısından bu yana Türkiye'nin sistematik terör saldırılarıyla karşı karşıya kalmadığını, terör saldırılarını ortadan kaldırdığını görürsünüz. Bu aslında Türkiye'nin dış politikasında Suriye ve Irak gibi e, iç savaşa sürüklenmiş ve düzensizlik bulunan komşularını önceleyen siyasetinin bir parçasıydı. Tabii bunu gerçekleştirirken Türkiye dış politikada öncelikle Amerika ve Rusya arasında bir denge kurma ihtiyacı hissetti. Bu dengenin içerisinde Amerika ile NATO müttefiki olan Amerika ile çeşitli gerginlikler olmasına rağmen diplomatik nezaketler çerçevesinde ilişkileri sürdürebilmeyi becerdi Türkiye. Fakat aynı zamanda kendisini sadece Amerika ve NATO'ya mahkum eden bir anlayıştan da kurtularak Rusya ile de işbirliği içerisinde hareket etmeyi becerdi.
Evet.
Şimdi bu Türkiye dış politikasında acaba Türkiye çok Amerika'dan ayrılıyor, çok Rusya'ya mı yakınlaşıyor gibi yorumlanıyor. Hayır, bunu böyle değerlendirmemek lazım. Türkiye sadece normale dönüyor. Amerika'ya fazla yakın olan politikasını herkese eşit mesafeye çekme gayreti içerisinde. Bunu çektiği müddetçe de sonuç alıyor. Aşağı yukarı bu sistemin devam edeceğini, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın dış politikada bence dizginleri ele aldığı bir dönemi döneme şahitlik ettik ve bunun bir şekilde devam etmesini de bekliyoruz. Çünkü Türkiye son üç beş yıl içerisinde çok krizli bir dönemden geçiyor. Bu krizli dönemler içerisinde Cumhurbaşkanı birebir somut sonuçlar alacak dış politika meselelerine odaklandığı müddetçe sonuçlar aldık.
Kerkük meselesi bunlardan bir tanesidir, bir tanesidir. Musul meselesi bunlardan bir tanesidir. Barzani'nin bağımsızlık denemesine karşı Türkiye'nin İran-Irak'la beraber pozisyon alabilmesi bunlardan bir tanesidir. Kandil operasyonunu yapabilmesi bunlardan bir tanesidir. İleriki günlerde Sincar gibi kritik meseleler gündeme geldiğinde yine aynı perspektifin devreye sokulacağı, Türkiye ile Türkiye'nin güvenliğini sağlamak için işbirliği yapabilen herkesle Türkiye'nin çalışabileceğini öngörmek lazım. Bu çerçevede gördüğüm kadarıyla yakın dönemde Türkiye'nin dış politikasında öyle çok hareketlenme beklenmeyen bir taraf Avrupa Birliği boyutu.
Evet.
Avrupa Birliği maalesef kendi yaşadığı sorunlar çerçevesinde Türkiye ile ilişkilerini bir türlü istenen perspektife yerleştiremedi. Türkiye'de dolayısıyla öncelikle Avrupa'nın pozisyonuna göre reaksiyoner bir tavır belirleyecektir bu yeni dönemde diyebiliriz.